Evet Şefika, gidiyorum, geldim yanına.
Efendim Derya Hanım. Gelin Derya Hanım. Bugün güzel şeyler yapacağız.
Bugün yapmaz mısın Şefika'nın bugün? Ya heh, sen bak, ay bir dakika papyonu ben bir e, yakında mısın?
Ay ay. Oradan bakıyor.
<laughs> Ben bir papyonu şimdi e, Yurdanur'la hatta gidiyorsun papyon, gel bakalım. Heh. Hadi git papyon. Evet. Şimdi
Efendim Derya Hanım.
buraya şey koydunuz. Ben e, bir şey söyleyeceğim. Bugün o kadar güzel şeyler ayarlamışsın ki.
Ya aslında hep evde e, olabilecek malzemelerle böyle bir farklı sunumlar e, göstermeye çalışacağım bugün izleyicilerimize. Püreli bir kebap yapacağım.
Evet.
E, patatesimiz var, köftemiz var. Köfte olmaz, tavuk olur ya da başka bir malzeme de kullanılabilirler.
Evet.
Ama şekil olarak ve sunum olarak gerçekten çok güzel olacak bir şeyden bahsedeceğim bugün. E, bir tane böyle büyük boy bir cam kabımızı kullanacağım bunun için. E, bir buçuk kilo haşlanmış ve ezilmiş patatesimiz var. Bunun içine birazcık karabiber koyacağım.
Bir buçuk kiloda aşağı yukarı kaç patates vardır?
Ee, yani büyüklüğüne göre değişiyor ama dört tane, altı tane.
Yani normal boydan.
Normal boyda altı sekiz gibi.
Güzel.
altı sekiz gibi.
Bu yemek de zaten böyle bayağı bir kişi doyar bundan.
Tabii tabii. Bunda dokuz kişilik bir yemek olacak bundan.
O güzel.
Yani yarım kilo da kıymamız var. Yarım kilo kıymamızla dokuz kişilik bir yemek yapmış olacağız. Şimdi normal şartlarda bu püremizi direkt olarak yayıp da kullanabiliriz. Ama ben e, bu tip yumuşak malzemeleri çıkartmak biraz zor oluyor diye tabanına bir tane yufka koyacağım. Bu şekilde çıkartması daha da kolay oluyor diye. Burada iki yemek kaşığı sıvı yağımız var. Bu sıvı yağımızı da kalıbımızı yağlamak için kullanabiliriz. Bunu böyle şöyle hafifçe kalıbıma yağlıyorum. Daha sonra yufkamın da her tarafını bu kalan yağla yağlayacağım. Yufkayı.
Tek bir yufka mı bu?
Tek bir tane yufka, sadece taban e, bize destek sağlasın. Püreyi çıkartırken, servis ederken servisimiz de düzgün olsun diye istiyorum. Çünkü birazdan izleyicilerimiz görecekler. Gerçekten sunumu çok güzel ve göz dolduran bir sunum olacak.
Ee, Şefika, e, sözünü unutma.
Efendim Derya. Efendim.
E, şeyleri saymayı unuttuk e, telaş eden. Yani seyircilerimiz mutlaka beklesinler.
Hı hı.
Kadayıftan ne yapıyordun? Ben bayıldım onu ona.
Bugün kadayıftan bir tart tabanı hazırlayacağım ve onun içinde muhallebi servis edeceğim.
Ne diyorsun?
Ve
Çok güzel bir şey. Ben e, hakikaten gördüm, bana anlattı. Sakın kaçırmayın. Diğer bir şeyin daha var.
e, diğeri de hem bir öğün olabilecek, yazlık bir öğün olabilecek, hem de e, aynı zamanda misafirlerimize yazın sunabileceğimiz e, bir salata diyelim, nuraniye yapacağız.
Oo, süpermiş, süpermiş.
Şimdi böyle sıvı yağımızı, yufkayı, amaç yok Derya Hanım, yeter.
Biraz daha vereyim mi sıvı yağ?
Çünkü e, içinde kıyma da yukarıdan ona birazcık destek sağlayacak. Sadece çok kurumasını engelle.
Ha, sadece alt bir taban yaptım. Ben saracak mısın acaba dedim.
Sadece alt, yok yok hayır hayır, sadece alt bir taban yaptım ben bununla.
Tamam.
Bunu, dediğim gibi bunu kullanmak zorunda değiller. Biraz daha servis yaparken kolaylık sağlasın istedim ben.
Ama olur, kolaylık olur. Güzel fikir. Güzel, fikri güzel.
Aynı şekilde. Şimdi burada e, patates püremizi haşladık, ezdik. İçine tuzumuzu, karabiberimizi koyduk. Şunu şu şekilde ben bir elimle, tabii tabii elimle, yok Derya Hanım, elimle direkt hem e, bunu tuzu karabiberi karıştırırken birbirine yedirmiş olacağım.
Elinle mi koyuyorsun? Vereyim mi bir şey?
Hem de bu şekilde servis etmiş olacağım bunu. Bu gayet e, sunum olarak falan da izleyicilerimizin çok hoşuna gidecek. Gördükten sonra da şimdi çok şaşıracaklar bence.
Çok güzelmiş. Bayağı güzel bir şey. E, malzemesi de hem de ekonomik. Ne kadar kıyma kullanıyorsun buna?
Yarım kilo kıyma kullanacağım dokuz kişi için.
Ya, dokuz kişi için.
dokuz kişi için.
Yani siz evde iki kişi yaşıyorsanız e, yüz elli, yüz elli gram kıymadan bile olur iki kişiye.
Bu evet. Tabii canım, yani aynen öyle.
Küçük bir e, kapta yaparsınız iki patatesle.
Küçük bir şekilde. Şimdi bu püreyi bu e, yufkanın üzerine ben yayıyorum. Böyle elimle parça parça yayıyorum ki güzel güzel yerleşsin diye.
Çok iyi bir aklı var yalnız.
Güzel güzel yerleştiriyorum bu şekilde. Şimdi birazdan bunu porsiyonlayacağım bir tane kaşıkla Derya Hanım. Bir kaşıkla porsiyonlayacağım bunu.
Hmm, güzel. Bayağı iyi.
Bunu bu şekilde koyuyoruz. İzleyicilerimiz şimdi bunun içine kim bilir neler koyarlar. Belki farklı patates yerine başka malzemelerle de bunu da düşünebilirler. Onları da şimdi yazarlar belki bize. Bunu böyle koydum. Böyle düzeltiyoruz. Bu patatesi güzelce düzelttikten sonra bu boy bir fırın kabı da olabilir. Yani illa cam bir kap kullanmaları da gerekmiyor.
Küçük bir şey de olur.
Küçük bir şey de olur. İsterlerse porsiyonluk da olur. Nasıl sunmak isterlerse o şekilde sunabilirler. Şimdi bunu bu şekilde yaptıktan sonra bir tane Derya Hanım kaşık alıyoruz. Ya da çatal alıyoruz. Ya da, ya da şöyle bir şey de alıyor olabiliriz.
Kaşık vereyim istiyorum.
Bunu şu şekilde, bunu dokuza böleceğim ben. Şöyle oluklar açıyorum.
Hmm.
Bu olukların içine birazdan domates sosu koyacağım.
Vay, Şefika, e, çok güzel bir şey bu.
Gerçekten e, dediğim gibi izleyicilerimizin yorumlarını çok merak ediyorum. Tam eşit bölemedik ama önemli değil.
Olsun.
Şunu da şöyle bölelim. Bunu da bu şekilde yapalım.
Bay, dokuz kişi değil, bayağı çok kişi daha yer bundan.
Böyle. Yanına başka yemekler yaparsak daha da çok insan yiyebilir dediğiniz gibi. Şu olukları birazcık daha böyle belirginleştiriyorum ben. Şu şekilde. Şöyle şöyle belirginleştireceğim.
Evet.
Bu şekilde yaptık. Şimdi bir tane Derya'nın bardak alacağım. Bu bardakla bu yaptığımız patateslerin ortasına küçük yuvalar bu şekilde açacağım.
Hmm.
Şu şekilde.
Aa, çok eğlenceli ve güzel bir şey.
<laughs> Çok, ya çocuklarla falan da yapılabilecek bir şey aynı zamanda.
Çok da şık. Evet, çok güzel. Yay yavrum oraya sen o püreyi. Ay dur ben bunu yaparım. Bizimkiler bayılıyorlar yemek olayına.
Evet, bence de bayıl. Şu şekilde, tabii eşit yapamadığımız için olsun.
Olsun olsun. Onlar hiç önemli değil.
Onlar şimdi önemli değil. Bunu bu şekilde böyle.
Her zaman asıl olan fikirdir.
Aynen.
Fikri alın.
Biz burada canlı yayın, biz canlı yayın <laughs> yaptığımız için burada.
Evinizde santimleyin bunu.
Şimdi bunu bu şekilde hazırladık Derya Hanım.
Evet. Tamam.
Bu boşlukların içine burada beşamel sosumuz var. Ee, aşağı yukarı iki yemek kaşığı un, bir buçuk yemek kaşığı sütle hazırladığımız bir beşamel sosumuz var.
Evet, beşamel sos, e, makarna yapıyoruz, beğendi yapıyoruz.
Evet.
Onları yaptığımız.
Beyaz olan sos, unlu sütlü olan sosumuz.
Ee, evet.
Onu ayrıntılı izleyicilerimize de yazacağım ben zaten. Buradaki boşluklara bu beşamel sosu koyuyoruz. Bu beşamel sosu buraya koymak istemezlerse direkt kaşar peyniri de koyabilirler.
Tamam.
Ya da başka hiçbir şey de koymayabilirler. Çünkü birazdan bu yuvalara ben köfte yerleştireceğim.
Süpermiş.
Birazdan buralara köfte yerleştireceğiz. Bu sosu böyle şuralara koyuyorum.
Yani güzel, bunu servis ettiğiniz zaman misafirinize sanıyorum ki çok güzel e, bir şey olacak. Çok güzel, çok şık.
Bu aradaki boşlukları da bu kırmızı sostan, şimdi domates sosumuzdan yerleştireceğim Derya Hanım.
Evet.
Aralara da köftemizi koyacağım. Şimdi köfteyi nasıl yapıyoruz? Bunu bu şekilde koyduktan sonra bu pişeceği için fırında birazdan bu beşamel sos da yayılacak. Hepsi gayet güzel bir hal alacaklar. Bunu yaptık. Şimdi bu aradaki boşlukları da şöyle Derya Hanım domates sosumuzu koyacağım. Şuralara.
Hı.
Şu şekliyle.
E, Şefika, e, sayfanda e, ekmeksiz e, köfte tarifin hani bir kere burada yapmıştın mayalayarak.
Efendim Derya Hanım. Evet, evet Derya. Hı hı.
Bunun tarifi var mı?
Var Derya Hanım.
E, geçenlerde Şefika ekmeksiz bir şey yapmıştı sevgili izleyicilerimiz. E, köfte yapmıştı. E, ne İnegöl köftesi miydi gibiydi, gibiydi.
Evet, İnegöl köfte yaptık. Aha, İne, İnegöl köfte yaptık. Bir mayayla yapmıştık köfteyi.
E, mayayla yaptı. Hatta o köfte mayasını tutun sonra bir daha yaptığınızda yapın falan gibi. E, ben e, o gün buradan artan bir e, şöyle köfteyi aldım, dedim ekmek yemiyorum ya. Bana bunu verin dedim. Ben dedim evde sonra bunu yapacağım. Şöyle bir ruloydu. Sakine hatırlıyor musun? Onu ben götürdüm. Sonra onu böyle dondurdum ve böyle döner gibi döner gibi kestim. İnanın o kadar güzel oluyor ki eğer o Şefika'nın sayfasından hem de likelamayı da unutmayın. Gerçekten güzel. Ee, hani her zaman evde olması gereken e, bir şey. Özellikle diyet yapanlar, ekmek yemeyenler e, için veya lezzet arayanlar için zaten köftenin orijinali de ekmeksiz yapılıyor.
Yok, ekmeksiz, evet Derya Hanım.
Evet.
Köftenin orijinalinde de ekmek yok. Bir de o şekilde olduğu için yumuşacık bir köfte oluyor. Hem çok lezzetli oluyor hem yumuşacık oluyor.
Çok güzel. Bir sırrı vardı orada, karbonat mı koymuştun?
Karbonat koyduk, bir de limon sıktık mayasına.
Ha, mayasına limon sıkmıştı. Tarife bakın.
E, hakikaten esaslı bir şey. Sonra ben onu yedim. Yani böyle güzel bir şey. Dedim Şefika sana dualar geldi orada.
Evet, süper. Beğen
Ne kadar güzel o, olmuş diye.
Beğendiğinize sevindim.
Ben de yapıyorum ekmeksiz köfte ama benimki biraz sert e, ve lezzeti o kadar güzel olmuyor açıkçası.
Ee, içindeki mayasında olan hem karbonat hem kabartma tozundan dolayı böyle bir puf puf oluyor.
Çok güzel gerçekten.
Şimdi normal bir köfte yapacağız Derya Hanım. Herkesin köftesi birazcık farklı olur. Ben biraz baharatını bol seviyorum açıkçası köftede. Karabiber, kimyon, kekik, bütün baharatlardan kullanmayı uygun buluyorum ama izleyicilerimiz alışık olduğu tarzda, hatta kekiğini de birazcık da bol koyacağım. Kimyon da koyacağım.
Soğan koymuyor musun?
E, Derya Hanım, bu köfteye soğan koymayacağım.
Güzel.
Bu köfteye soğan koymayacağım. İçine ekmek yerine bir yemek kaşığı da un koyacağım. Normal şartlarda ekmek koyarız ya, ben bir yemek kaşığı un koyacağım. Burada yumurtamız var. Ben şu yumurtayı kırayım, eldivenlerimi de değiştireyim. Evet ama dikkat ediyoruz.
O tarifi bana veriyor herhalde izleyici. İzleyicimiz diyor ki püre yerine karnabahar kullanabilir miyiz diyor.
Evet, çok güzel. Çok güzel oldu.
Senden ben karşılıklı yeriz onu. Süper fikir. Ee, benim diyetimde karnabahar böyle bütün pizza altları şimdi yapılıyor. Karnabahar pizzası, karnabahar kısırı.
Evet, evet.
Karnabahar çok var. Çok iyi bir taban da oluşturuyor o. Ee, süper. Bunda ekmek var mı?
Yok, bir kaşık un, bir kaşık, bir
Ekmek de yok. Altı karnabahar, yufkayı koyma. İşte tam diyete uygun olur.
e, bunda bir yemek kaşığı un var ama un koymak zorunda değiliz. Güzel yoğrulduğu zaman tutar zaten. Bir sıkıntı olmaz.
Heh, un var. Un
Un var bir yemek kaşığı ama dediğim gibi koymak zorunda.
koymak zorunda değil.
Eğer hani irmik kullanabiliyorlarsa köfteye bir yemek kaşığı irmik de koyabilirler.
Güzel bilgiler.
Ya da bir yemek kaşığı bulgur da koyabilirler. Önemli olan tutması. İrmik de bu arada köfteleri çok güzel tutuyor.
Hmm.
Gerçekten çok güzel tutuyor. Bir kilo e, kıyma için bir çay bardağı irmik kullanılabilir.
Şimdi sen şuna soğan koymadın ya, e, hep rahmetli Cemal Usta aklıma geliyor.
Evet. Evet.
E, ben de onun dediği gibi zaman zaman yapıyorum. Allah rahmet eylesin. E, hep anıyoruz e, burada. E, evlatlarına, ailesine selam olsun. Mesela soğanı hiçbir zaman köftenin içine soğanı e, koymazdı. Sadece suyunu koyardı.
Suyunu koyuyordu.
Hatırlıyor musun e, Şefika?
Hatırlıyorum Derya Hanım.
E, bu da e, hocaydı Cemal Usta.
Hatırlıyorum Derya Hanım. Kitapları falan da var rahmetli.
Kitapları çok güzel. Cemal Türkkan kitaplarını alın. E, ailesine, yavrularına e, destek olsun. Hakikaten bunu meslek olarak yapmak isteyen herkesin o kitaplara sahip olması lazım.
Bir de ölçüleri falan gerçekten muhteşemdir.
Ölçüleri mükemmeldir.
Teknikleri, ölçüleri.
E, demek ki öğrencilere de bu şekilde öğretiyor onu. Soğan hani suyunu koyun e, gibisinden.
Evet.
Ben de e, zaman zaman köfte yaptığım zaman Cemal Usta'nın bu şeyini e, yaparım.
Önemli bir şey. Şimdi sen koymadın mesela buna da.
Koymadım. Buna tabii koymadan da olabilir.
Koymadan da olur.
Yani isterlerse koyabilirler, isterlerse koymazlar ama ben birazcık daha hani püredir, kaşar peynirdir, beşamel sos hepsi bir araya gelince e, birazcık daha et gibi, hani döner gibi bir lezzette kalsın diye onu koymak istemedim.
Yalnız Şefika çok güzel bir şey bu.
Piştiği zaman daha da lezzetli olacak Derya Hanım. Gerçekten çok güzel olacak. Bir de çocuklarla beraber yapabilecek şeyler bazen bulmakta zorlanıyoruz yazın. Oyalarken çocukları da oyalayabileceğimiz gibi olacak aynı zamanda. Şu küçük tarafı şunu bir değiştireyim. Hemen şöyle gözüme taktı. Bu daha büyük olmuş. Bunu buraya koyalım.
Tamam.
Bunu buraya koyduk. Bunu da buraya koyduk. Şimdi aradaki boşlukları da kaşar peynirlerini koyacağız ve fırına koyacağız. Sadece bu kadar Derya Hanım.
Vallahi çok güzel. Diyelim ki e, yazlıktasınız, diyelim ki bahçeye birisi gelecek, diyelim ki pikniğe bile alınır gidilir bu.
Al gidilir Derya Hanım. Yani patates püresi soğuk yenir.
Vallahi çok güzel.
Köfte soğuk yenir.
Çok güzel. Ben çok beğendim. Fikirlerinizi beklerim e, hakikaten.
Bunu bu şekilde rica ederim Derya Hanım.
Önemli. Şefika ellerine sağlık. Gerçekten nefis bir şey. E, şimdi şu öncelikle şeyini göster. E, kadayıfına geçelim.
Onu şimdi şeyler, kabaklar isterseniz koyayım kavrulsun. Biz de orada kadayıfı yapalım Derya Hanım.
Ha olur. Tamam. Öyle yaptım planını.
Hı. Bu da bu şekilde fırına girecek ve daha sonra köftelerimiz kızaracak, kaşar peynirlerimiz eriyecek. Hemen dilimleyip servis yapacağız buna.
Evet. E, az sonra Natalya Karakoç bizimle birlikte olacak. Şefika kaç derecede pişecek bu?
Ee, yüz seksen iki yüz o civarda aşağı yukarı bir kırk dakika kadar pişecek.
Güzel. E, dün ben yanlışlıkla bugünü cuma zannedip e, el ve ayak süsleri e, deyip e, demiştim size. O cumanın programıydı. Ben günleri şaşırdım. Özür dilerim. E, değiştirebilirdik planı ama e, şimdi bugüne böyle hazırlanmıştık. Yarın da e, onu alacağız. Böyle bir denge yapmaya e, çalışıyoruz. Bir gün Yurdanur geliyor atölyeden, bir gün Gülsüm Hanım geliyor. O işler de bir plan programla yürüyor. Ee, gerçekten yarınki işlerimiz de çok güzel, kaçırmayın. Ee, Ocağa Barış'cığım bir e,
Barış'cığım yani bu sen olmadan <laughs> maalesef yanmıyor.
basalım. Ee, şimdi biraz sonra tekrarlar var, tekrarları kaçırmayın. Ve cüzdan yapımında örgüsüz bir cüzdan göstereceğim. Çok hoşunuza gidecek. Kulaklarımı çınlatacaksınız bu yaz benim. Ee, şimdi Şefika bize kadayı, kadayıfını değil, önce şey kabağını.
Önce kabağı koyacağım Derya Hanım kavrulması için.